Karşılık görmeyen emeklerin ve duygusal sömürünün nasıl işlediğini yedi net maddede açıklıyoruz. Şimdi detaylara geçelim. Gerçek uyum sanırsın, oysa sadece seni kendine bağlamak için kurulan sahte bir aynadır. Adı ruh eşi illüzyonu. Seni konuşturur, acılarını öğrenir, hayallerini dinler ama seni iyileştirmek için değil, seni ele geçirmek için yapar bunu. Seni içeriden kopyalar, seninle şekillenir ama fark etmez. Seni içselleştirir, sonra da seni geride bırakır. Senin sevgini yakıt, hayalini yön olarak aldı ama o yolda seni hiç taşımadı, sen sadece pusulasıydın, hedefi değil. Hem seni sömürdü hem de seni suçladı. Acı olan senin kendinden şüphe etmene neden olacak kadar iyi senaryo kurmasıydı. Sana ait fikir, duygu ve yönle hayatını kurdu. Artık hepsi onunmuş gibi yaşıyor. Ama seni o hayattan siliyor. Seni içselleştirdi, kopyaladı, dışladı ama hala özgün olduğunu sanıyor. Çünkü neyi aldığına dair zerre farkındalığı yok. Siz bu döngüyü kırmak için ne yaptınız? Deneyimlerinizi yorumlarda yazın, birbirimize destek olalım.
Özgür bir zihin için Yedi de Yedi kanalına abone olunuz. Haydi sen de atla.
Yedi de yedi kanalımıza abone ol. Biz buradayız, seni de bekliyoruz.
Hayatın karanlık yanlarını yedi metaforda tanıyacağız. Her biri bir anahtar. Çözmek için.
Dipsiz kuyu, girdap, bataklık, mayın tarlası, uçurum, çöldeki serap, ilkel mağara.
Tüm yollar kendine çıkar anladığında.